Ha?
Tamam, bir dakika, bir dakika. Neden tartışmayı kesip bu işi yolda çözmüyoruz ha? Söyler misiniz?
Nasıl istersen.
Her dileyen katılabilir.
Sahi mi?
Kim olduğu önemli değil. Evet.
Evet.
Evet dostum. Hala yarışmak istiyor musun?
Paraya ihtiyacım olduğunu biliyorsun.
Tam 4 dakikan var.
Tamam, orada olacağım.
<laughs> Evet millet, yarış 4 dakika sonra başlayacak.
Hadi kızlar şu işi yapalım. Hızlı olan kazansın. Kazanabilecek misin bebeğim?
Sen ne dersin?
Bu yarışı kazansan iyi olur.
Farkındayım.
Somebody broke in and cleaned out your crib, boy. What you gonna do?
Hey sen baksana. Araban yarışa başladığında sana yetişirim, tamam mı?
Adamımız tam zamanında geldi.
Yani bu Brian.
Gidiyor dostum.
Nasılsın bakalım?
Param olmadığını unutma.
Sorun değil ahbap. Sadece kazandığında payımı unutma yeter.
Cepleri dolu mu?
<laughs> Gerçekten dolu.
Nasılsın Suki?
Nasılsın Brian?
Ne dersiniz, artık başlayalım mı?
Sen karışmasan iyi olur. Yarışacağına dair kimse bir şey söylemedi.
Baksana dostum, neden bu iyi kalpli insanların düşüncesini de almıyorsun sen?
Hey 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 hey! Tamam. Giriş 500 dolar. Ama sakın unutma. Paramı alacağım.
Anlaştık.
Hadi.
500 dolar giriş ha?
İstersen evine dönebilirsin kardeşim.
Pekala.
Kolay gelsin. Hey Suiki. Giriş ücretini ödemeye ne dersin?
Bunu bildiğim için önceden hazırlamıştım.
Evet. Tamam.